Cumhurbaşkanı Erdoğan'a subay ihraç yetkisi mi geliyor? Az önce dedim ya, hatırladık ya o dönem birincisi teğmenlerimizi pırıl pırıl Mustafa Kemal'in askerleri izleyen ve ihraç edilen ordudan. Onu hatırlamışken bunu da bir sorgulayalım. Acaba direkt Cumhurbaşkanı Erdoğan mı ihraç edecek? Yani o olay bugün yaşansa direkt onun imzasıyla mı ihraç edileceklerdi? Hiç o aradaki hukuki süreçlerden de geçmeden, disiplinden falan. Şimdi olağanüstü hal döneminde on beş Temmuz sonrası olağanüstü hal döneminde K H K ile kullanılmış ve sonra da Anayasa Mahkemesi tarafından kaldırılmış bir yetki var. Yani e, dediğim gibi K H K ile olağanüstü O hal döneminde e, kullanılmış, A Y M tarafından, Anayasa Mahkemesi tarafından da iptal edilmiş bir yetki bu. Şimdi ona yasal zırh mı getirilmeye çalışılıyor? Yani O hal dönemi yetkisi yasallaştırılmak mı isteniyor? Soru bu.
Erdoğan yetkiye doymuyor. Tam bir padişah yetkisi istiyor. Kanun hükmünde kararname ile sahip olduğu bir takım yetkileri geçtiğimiz aylarda Anayasa Mahkemesi iptal etti. Sen misin olmaz diyen hemen bu kanun hükmünde kararnameyi Erdoğan aldı. Sarayın arka koridorlarında bir yasa teklifi olarak hazırladı. Şimdi bunu meclise gönderdi. Ama bundan sonra bu yetki yasayla Erdoğan'a verilecek.
Bir cumhurbaşkanının iki dudağı arasında olamaz. Bir teğmenle albay arasındaki şanlı Türk askerinin pozisyonu. Bu orduya yapılabilecek en büyük hakaretlerden bir tanesidir bu.
Bir kişinin keyfiyetine bırakılması kesinlikle uygun değildir. Bu şekilde disiplin sağlanmasında da güçlüklerle karşılaşılabilir.
AK Parti Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararlarını düzenleyen otuz beş maddelik yeni bir torba kanun teklifini meclise sundu. Teklifin dördüncü maddesi ise daha komisyonda görüşülmeden tartışma konusu oldu. O madde disiplinsizlik gerekçesiyle teğmenle albay rütbesindeki subayların Cumhurbaşkanı tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkarılması yetkisi tanıyor. Söz konusu yetki kanun hükmünde kararname ile Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nun ellinci maddesine eklenmişti. Ancak Anayasa Mahkemesi bu maddeyi keyfi kullanılmaya elverişli olduğunu belirterek iptal etmişti.
Cumhurbaşkanı'na tanınan yetki tamamen öznel değerlendirmelere göre ve keyfi olarak kullanılmaya elverişli, hiçbir ilke ve sınırlama içermeyen bir yetkidir. Bu derece keyfi kullanılabilecek bir yetkiyle bir subayı ordudan atarak her türlü hakları kısıtlamak mümkün hale gelmiştir. Özlük haklarının düzenlenmesinin yürütme organına bırakılması anayasaya aykırılık oluşturacaktır.
Şimdi yapılacak düzenlemeyle Erdoğan'a Türk Silahlı Kuvvetleri personelini disiplinsizlik gerekçesiyle ordudan atma yetkisi doğrudan kanuna ekleniyor.
Geçtiğimiz yıl Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği bir kanunu yeniden bize dayatıyorlar.
Kanun teklifinin üçüncü maddesi de bir başka tartışma konusu. Cumhurbaşkanına rütbe süresini belirleme yetkisi tanıyan madde iki bin yirmi üçte yine Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmişti.
Aynı madde tekrar gündeme geliyor ve tekrar Anayasa Mahkemesi tarafından E, iptal edilmesi kuvvetle muhtemel.
Yüzbaşı iken binbaşı olmak için beklenmesi gereken süre kurallara, kanuna, nizama, intizama tabi değil, Erdoğan'a tabi. Kor generallerimi ilan ediyorum, ertesi gece orgeneral yaptım diyecek. Böyle bir düzen olduğu zaman ordunun içerisinde ne bir nizam, ne bir intizam, ne bir disiplin, hiçbir şey kalmayacak.